Son dönemde aldığı yatırımlarla tarihi bir dönüşüm yaşayan Konya'nın Cihanbeyli ilçesinde birbiri ardına yükselen projeler dikkat çekiyor. Bunlar arasında çok önemli çevre yatırımları da yer alıyor.
Çevreyi korumak bizim ilkelerimizin birincisi.
Tuz Gölü'nün korunması açısından kritik öneme sahip Cihanbeyli Merkez ve Gölyazı Atık Su Arıtma Tesisleri de milyonlarca liralık yatırım bedelleriyle tamamlandı.
Altyapı, üst yapı her yerde olduğu gibi hem yerin altında da yapıyoruz görevimizi, yerin üstünde de yapıyoruz. Bu AK Parti'nin ekip ruhu dediğimiz bir çalışma ortamı.
Mahallelerin atık sularının arıtılması için yaptırılan tesislerde incelemelerde bulunan Cihanbeyli Belediye Başkanı Mehmet Kale, arıtılmış suların tarımsal üretimde kullanılacağını açıkladı.
Şimdi bu su daha temiz bir şekilde tarımda da kullanılabilecek, merada kullanılabilecek. Dolayısıyla organik dediğimiz gerek hayvansal gerek bitkisel ürünler de elde edilmeye başlamış olacak.
Başkan Kale, yatırımlar dolayısıyla Bakan Murat Kurum'la Büyükşehir Belediye Başkanı Uğur İbrahim Altay'a teşekkür etti.
Böyle bir hizmeti Cihanbeyli'mize kazandıran başta Çevre Şehircilik ve İklim Değişikliği Bakanımız Sayın Murat Kurum Bey'e ve Konya Büyükşehir Belediye Başkanımız Sayın Uğur İbrahim Altay Bey'e Cihanbeyli adına ve şahsım adına teşekkürlerimi ve şükranlarımı ifade etmek istiyorum. Cihanbeyli halkımıza da hayırlı uğurlu olsun.